Çocuktan Al haberiyle keyif dolu dakikalar sizleri bekliyor.
Çok güzel bir sandviç hazırlayacağım. Hem de oğlu biciyle.
Aferin sana. Zeki çocuğum benim.
İyiyim Evrim abla, sen nasılsın?
İyiyim Evren abla. Sen nasılsın?
Bir tomruk kedi gelmiş ve onu içmiş.
Senin gibi bir çocuğum olmasını isterdim.
Enes'e bir alkış.
Bana da bir alkış.
Soru sorabilir miyim?
Kurban olayım sor, senin canını yerim.
Küçük yaşı kapalı da karışık, sine sağ çok yakışıdır.
İşte böyle. İşte böyle.
Seni seviyorum.
Kurallara uyun kardeşim.
Adamsın. Yürü be.
Enes abiye bir soru sorabilir miyim?
Sen dünyanın en güzel çocuğusun.
Büyüyünce prenses olacağım benim abla.
Büyüyünce prenses olacağım Evrim abla.
<laughs>
Ha gülüyor gülüyor. Gülüyor evet.
Çocuktan Al haberi başlasın.
Evrim Akın'la Çocuktan Al haberi yarın.